Güzel bir sistem başlatıyoruz. Bu sistemde arkadaşlar sormak istediğin sorunu var. Arkadaşlar videoların sonunda bu işareti görünce tıklarsanız direkt olarak bu videoyu yönlendirecektir ve bu videodan da vereceğim bilgilerle yapabileceklerinizi şimdi göreceğiz. Arkadaşlar soracak kimsen mi yok? Öğretmenin anlattığı anlamadın mı? Büyüklerin artistlik yapıp sorularını çözmüyor mu? Öğretmenle kavgalısın veya sevmiyor musun? Onların hepsi olabilir veya ve benzeri şeyler olabilir. Ama sen yine de o soruyu çözmek istiyorsun veya çözmek istiyorsun, öğrenmek istiyorsun. O zaman yapacağın şey çok basit. Telefonunu alıyorsun veya herhangi bir cihazı alıyorsun. Arkadaşım sorunun fotoğrafını çekiyorsun. ygslysbitiricisorusor@gmail.com'a yolluyorsun arkadaşım. Ondan sonra unutma. Maile soru hangi kaynakta, kaçıncı sayfada, kaçıncı testte, kaçıncı soru olduğunu yaz ki aynı soruyu tekrar tekrar çözmeyelim. Eğer çözülmüşü varsa direkt olarak mailine cevap verelim arkadaşlar. Sorunu çözünce YouTube'a videonun çözümünü yükleyeceğiz ve ondan sonra senin mailine geri dönüş yaparak o videonun linkini sana göndereceğiz arkadaşlar. Veya sizlere göndereceğiz. Arkadaşlar ygs-lys Bitirici tekrar ediyorum. ygs-lys Bitirici biz bu işi halledeceğiz. Her türlü yolu kullanarak halledeceğiz. Takipte kalın.
No, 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 no.